Coin Finansı kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda sizlere öyle bir projeden bahsedeceğiz ki bu coin temel analiz ve teknik analiz kısmına baktığımızda ve bunun yanında arkasında bulunan ekibe gerçekten inanamayacaksınız. Hazır mısınız? Ben bu projeyi araştırırken bile büyük heyecan yaptım. Hem günümüz trendi olan Metaverse projesinden kaynaklı hem de arkasındaki kişiler gerçekten küresel anlamda ekonomiyi elinde tutan insanlar ve bu coin çıktığından beri yükseliş trendinde olup 10 katı 20 katı kadar yükseliş yapsa da daha girmediği ve popülaritesinin tam oturmadığını kesinlikle söyleyebilirim. Bu proje için beklentimiz öyle 10-20 katı bile değil, 100 katı 500 katı bile yapabilecek arkasında büyük güçler var ve lafı daha uzatmadan işte o projeye geçelim. Hazır mısınız? Hazırsanız söylüyorum hemen. O altcoin RACA Coin arkadaşlar. Projesine geçmeden önce bakabilirsiniz, Twitter gündeminde bile ilk sırada RACA Coin mevcut. Gerçekten popülaritesi her geçen gün artıyor. Bunun sebebi birazdan projesinde bahsedeceğiz. Arkasında bulunan büyük güç ve projesinin potansiyelli kaliteli bir coin olmasından kaynaklı. Şimdi hızlıca bir projesine geçelim. Projesine geçtiğimizde RACA, Binance Smart Chain ekosisteminde yer alan Radio Caca için USA Metaverse'de ve diğer tüm projelerde geçerli bir kripto varlık birimi olacaktır arkadaşlar. Ayrıca yine Radio Caca için hazırlanan NFT projelerinde ve diğer tüm DeFi ve GameFi sistemlerinde de RACA token ile alışverişler gerçekleştirilebilecek muazzam bir projeye sahip arkadaşlar. Binance Smart Chain ekosisteminde yer alsa da yol haritasına Ethereum blok zincirinde de yer alma hedefi belirleyip bu hedefi gerçekleştirilen RACA token ayrıca güncellenerek versiyon 2 versiyonunda da yayınlanmıştır. Yani Binance Smart Chain ağı yanında bir de ve Ethereum ağı üzerine de güncellemesini sağlamış. RACA büyük bir meta veri deposu vizyonunu gerçekleştirmek için Google, Microsoft ve SpaceX ile ortaklık kuran bir ekibe sahip, onu ileriye götürecek kaynaklara ve güce sahip tanınmış kişiler ve son teknoloji uluslararası işletmelerle birlikte çalışıp bunlar teknoloji, sanat ve inovasyon alanında dünyanın en ünlü firmalarını içeriyor. Bir de projenin arkasında kimler var? Hemen onlardan bahsedelim. Yoğun ve büyük araştırmalarım sonucu arkasındaki isimleri öğrendiğimde gerçekten gözlerime inanamadım. Metaverse, NFT, DeFi ve GameFi destekli bir kripto oyun projesi olan RACA Coin'in arkasında ilk isim olarak Elon Musk'ın annesi May Musk olması ve annesi bu işin içindeyse oğlu Elon Musk'ın da kesinlikle bu projenin içinde olduğunu söyleyebilirim sizlere. Arkasındaki büyük diğer güç ise Binance CEO'su Changpeng Zhao var. Arkadaşlar bu da ne demek? Binance firmasının sahibi olan CZ'den habersiz böyle bir destek yapamayacağını, arkasında CZ'nin de olduğunu kesinlikle düşünüyorum arkadaşlar bu coin'de. Metaverse projesi olması zaten günümüz trendinin ne kadar para akışının olduğunu siz benden daha iyi biliyorsunuz. Elimizde 70 centlerden beri tuttuğumuz Mana Coin bile 4,5-5 dolarlara gelmişken bu coin'in fiyatı şu an için bedava denilecek noktada. Söylediğimiz diğer fırsatları kaçıran arkadaşlar üzülmeyin. Bu coin hepimizin geleceğini daha hızlı inşa edecek gibi duruyor. Ve samimiyetle şunu söyleyeyim sizlere, bu bir reklam vesaire videosu değil. Tamamen temel analizi ve arkasındaki gücü öğrendikten sonra yoğun bir araştırma yapıp yatırımcı olarak sizlere de göstermek istedim. Kaliteli bir projedir. Şimdi gelin hızlıca bir CoinMarketCap verilerine geçelim. CoinMarketCap verilerine baktığımda 223. sırada. Bu da Ağustos'un sonunda çıkmış bir coin için muazzam bir sıralama. Gerçekten ultra düzey bir yükseliş olduğunu görmekteyiz. Bunun yanında fiyatına baktığımızda şu anda güncel fiyatı 0.0055 cent ve resmi web sitelerine buradaki seçenekten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Onun yanında sizlere Binance Smart Chain ağı üzerinde ve versiyon 2'ye geçtikten sonra Ethereum ağı üzerinde akıllı kontrat sözleşmeleri olduğunu söylemiştim zaten. Şimdi hızlıca bir arzına bakalım. Total arzına baktığımızda 443 milyar 478 milyon olduğunu görüyoruz ve maksimum arzı da 442 milyar 475 milyon. Onun yanında piyasada dolaşan arzı 181 milyar arkadaşlar. Geri kalan %59'u şu anda kilitli olduğunu söyleyebilirim size ve bunun dışında çok yeni olmasından kaynaklı ilerleyen günlerde bu projenin kendini güncellemesiyle büyük bir yakım işlemi de gerçekleştirebilir. Biliyorsunuz ki bir altcoin yakım işlemi yaparsa o altcoin'in arzında bir düşüklük gerçekleşir. Bu arz düşüklüğünden kaynaklı fiyat olarak yükselişe geçer arkadaşlar. Ve son olarak market değerine baktığımızda bu kadar yeni olan bir coin için market cap değeri 1 milyon dolar arkadaşlar ve bugün %16'lık bir artışı var. Gerçekten muazzam bir coin ve bu coin'i geçmişten almadığım için üzgünüm fakat fırsatlar kesinlikle bitmemiş. Çünkü çok yeni bir proje ve arkasındaki isimler o kadar güçlü ki bundan kaynaklı daha büyük. Dediğim gibi 500 katı 1000 katı kadar fiyatlanabilir bu coin. Hızlıca hangi borsalarda var ona da bakalım. Borsalar seçeneğine tıkladığımda şu anda büyük borsa olarak Gate.io ve Hotbit'te görmekteyiz. Bunun yanında merkeziyetsiz birçok küçük borsalarda da var. Proje araştırmasında size bir şeyden bahsetmiştim, hatırlarsınız. Arkasında Binance'in CEO'sunun olduğunu söylemiştim. Bu da demek oluyor ki ilerleyen günlerde Binance borsasına girerse kesinlikle şaşırmayın. Ben bu işin olacağını kesinlikle düşünüyorum. Onun yanında Coinbase olsun, OKEx olsun, Kraken olsun, şu anda yeni bir proje olduğu için bu borsalara da kesinlikle bu proje girecektir. Gerçekten kaliteli ve güzel bir proje arkadaşlar. Ve hızlıca bir teknik analizine bakalım. Teknik analizine geçtiğimde şu anda TradingView'de parçalı parçalı gözüktüğü için PooCoin web sitesinden çıktığı günden bu yana grafiğini görebilirsiniz. Baktığımızda arkadaşlar biraz akümüle olduktan sonra hızlıca bir boğa trendine ve yaklaşık 10 sentlere kadar Hatta 12 sentlere kadar bir yükseliş gelmiş. Sonrasında bir düzeltme yedikten sonra aslında çok büyük bir alım fırsatı vermiş arkadaşlar. Birazdan TradingView üzerinden sizlere göstereceğim. Yükseliş trendi kesinlikle bozulmamış. Hızlı bir yükselişten sonra bir düşüş gelmesi çok çok normal. Şimdi gelin TradingView'den bakalım. TradingView'de dediğim gibi burada parçalı parçalı gözüküyor. Bundan kaynaklı anlayamadık. Fakat Uniswap üzerinde listelendikten bu yana bir yükseliş trendi içinde. Bu yükseliş trendi bozulmamış arkadaşlar. Büyük bir fiyatlanma yaşamış ve çok büyük karlar elde ettiler insanlar burada ve tekrardan güzel bir alım fırsatı verdi aslında bize. Bu alım fırsatlarını değerlendirmek kesinlikle gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu anda aslında bir destek noktasında, bu destek noktası bu yeni coin'in bu kadar popülaritesinin artmasından kaynaklı kesinlikle kırılacağını düşünmüyorum. Grafiği gerçekten muazzam. 4 saatlikte burada bir düşen kanalı var. Bu düşen kanalın kırılımı da gelmiş. Tekrardan belki de bir retest attıktan sonra hızlı bir yükseliş gelebilir. Bu coin için verilen fiyatlar gerçekten çok ütopik arkadaşlar. Baktığımda 1 dolar, 2 dolar hatta 5 dolara kadar çıkabileceğinden bahseden analistler var. En kötü bile sermayenizi zedelemeyecek kadar elinizde bulundurmanızda fayda var arkadaşlar. Buradaki dediğim gibi yükselen destek kanalını takip etmek gerekiyor. Burada da mega bir yükselişten sonra bir düşen kanalı mevcut dedik. Bu düşen kanalın kırılımı geldi ve bu kırılımdan sonra maksimum geri çekilebileceği noktada 0.043. Buralar bir retest bölgesi, hızlı bir yükseliş gelebilir ama çok yeni bir proje olmasından kaynaklı şu anda teknik analizin fazla çalışmayıp temel analiz üzerinden projenin kalitesi ve arkasındaki güçlerden dolayı büyük yükselişler gelecek. Yani 1 dolar 2 dolar diyen o analistlere baktığımızda bile bu projenin olma ihtimalini düşünüyorum. Çünkü arkasındaki güçler gerçekten sağlam arkadaşlar. RACA Coin dediğim gibi muazzam gözüküyor. Hem projesi hem teknik analiz grafiği ve şu anda bir alım bölgesinde. Onun dışında Fibonacci'sini çıkardığımda ise şu şekilde düşen kanalın Fibonacci'sini çıkardığımda ise yaklaşık 0.0057 bölgesi kırıldıktan sonra hızlıca bir tepe yükselişi tekrardan gelebilir ve bu büyük fiyatlanmalar yaşayabileceğinin ilk ikinci ayağı olabilir. Zaten o tepe noktasına geldikten sonra hızlı bir yükseliş bu tarz coinlerde gerçekleşiyor arkadaşlar. RACA Coin teknik analiz kısmında fazla anlatılacak bir şey yok. Tamamen bu coin teknik analiz yerine temel analiz üzerine alınabilecek, değerlendirilebilecek bir proje. Çok yeni bir proje. Metaverse teknolojisi daha hayatımıza girmeden bu proje şu an bu fiyatta ve Metaverse projesi daha hayatımıza girmiş değil. İlerleyen sürelerde Metaverse projesi hayatımıza entegre olduğunda acaba bu coin hangi noktalara ulaşacak ve ulaşacağını kesinlikle arkasındaki insanlardan dolayı gerçekleşeceğini düşünüyorum. Tekrardan bunun altını çizeyim arkadaşlar. Buradaki destek bölgesinden fark ettiyseniz çıkmamış. Bu destek bölgesinden alım yapılabileceğini de söyledim. Maksimum düşüş senaryosunda bile teknik analizin çalışacağını düşünmüyorum ama düşüş senaryosunda bile gerçekleşebilecek nokta 0.043.
Burası da ikili dip oluşturup hızlıca yükselişine devam edebilecek nokta olabilir. Ama gördüğünüz gibi nasıl tutunmuş burada 4 saatlik grafikte kendiniz de görebilirsiniz. Proje muazzam duruyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu bir yatırım tavsiyesi de değil. Sadece size temel analizde projenin detaylarından ve arkasındaki büyük güçlerden bahsettim. Onun dışında sosyal medyada büyük bir, burada gösterdim, büyük bir ilgi var. Bu ilgi de kesinlikle benim de düşündüğüm gibi arkasındaki güçten kaynaklı. Twitter hesabımızda takip etmediyseniz @coinfinansı yazarak bize ulaşabilirsiniz. Ve şu anda Twitter'da diğer büyük fenomenlere de baktığımda büyük bir RACA Coin alımı yapıyor. Bu da gerçekten bu coin'i çok güzel yerlere getirecek arkadaşlar. RACA Coin hakkında bahsedeceklerim bu kadar. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bu coin'i sizlere anlatırken gerçekten heyecanlandığımı samimiyetle iletebilirim. Ve videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Onun dışında videolarımızdan hızlı haberdar olmak için zil butonumuzu açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.